Allah'a şükür ucuz atlattık. Boyanınca eskisinden iyi olacak. Şu çamurlukları bir siliver Nazmi.
Olur usta.
Nasıl? Neşemiz yerinde mi bugün?
Yerinde abi.
Allah bozmasın.
Gel kız buraya aman. Günaydın Halim abi.
At o jikleti ağzından!
Yuttum abi.
Sabah sabah almış o zıkkımı ağzına, şakkıda şakkıda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Necdet!
Selam.
Allah, Allah, Allah! Girme abicim, ne olur senin yüzünden dükkanımı yıktıramam.
Tamam, peki girmeyin.
Gel buraya lan, gel! Bırak gelsin. Otur. Otursana!
Otur dedi. Oturayım bari.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi, sana da.
Sağ ol. Unutalım olanları.
Unutalım abicim.
Elimden bir kaza çıkabilir.
Ya, suç benim abi, haklısın. <laughs>
Bundan sonra efendi efendi işimize bakalım.
İşimize bakalım abi.
Sen evli misin?
Yok be abi. Nerede?
Evlen. Bu zamanda bekar yaşanmaz. Serseriliğin sonu yok. Aka, ben de evli değilim ama... benim kahrımı çeken biri var. Bir kız bulalım sana.
Buldum be abi.
Ee, istesene.
Topla.
İsteyeceğim de... E, aksi biraz. Yüz vermiyor.
Verir. Kız istemenin de bir yolu var. Bu mahalleden mi?
Evet.
Eyvah!
E, şeyde oturuyor abi. Yavaş be, boğacaksın lan! <laughs>
Bu mahalleden mi kız?
Evet abi, şu karşı... Eyvah! Parmağımı kıracaksın be! Şu karşıki evde abi.
He?
Necdet kırılacakları toparlayalım.
Tamam topluyorum.
Aynalar, ay sabit aynalar kırılacak.
Bunu unuttun. He?
Aynalar, aynalar, ay gitti bizim aynalar.
Nerede dedin?
Şu karşıki evde.
Bizim ev ulası!
Aa!
Namussuz hergele! Kaçmarız düşmanı! Dur! Kaçma ulan hergele! Bırakın ulan! Nazmi'yi yakala o iti!
Tamam usta.
Ulan bir herifi yakalayamadın ulan! Kaçma ulan, fena yapacağım!
Asıl kaçmazsan fena yaparsın.
Nerede o Selim denen namussuz?
Şimdi girdi.
Ha? Allah! Açılın ulan! Açılın! Açılın şu kapıyı!
Evi yıkacak. Yıkamadı. Ha gene yıkamadı.
Ben bu kapıyı kırarım.
İmdat! Öldürüyor! Halim evladım, benim hatırım için git buradan! Ben seni atacak bu deli herif beni! Atacak!
Namussuzum atarım! Gelme üstüme, gelme üstüme!
Git!
Atar bu namussuz be Halim.
Bırak, vazgeçelim.
Atacağım namussuzum! Hem de, hem de senin üstüne atarım! Git, tamam mı? Ha! Gelmeyin atarım!
Ulan ben sana sonra gösteririm namussuz. Şimdi gelsin kapıma sıkıysa o eşşoğlu. Tövbe estağfurullah. Evlenecek kızı bulmuşmuş da, kız biraz aksiymiş de, nazlanıyormuş da, onunsun. Tövbe estağfurullah. Anlat, anlat ne geçti aranızda?
Vallahi hiçbir şey geçmedi abi. Ne geçecek? Tanımam etmem.
Nerede gördün? Yolunu mu kesti yoksa?
Bakkalda.
Fingir dedin tabii.
O nasıl söz abi?
Sus! Sus, gıkın çıkmasın! Bundan sonra bakkala gitmek yok. Nazmi alacak her şeyi. Duydun mu?
Peki abi, duydum.
He. <laughs> Allah, yanlışlıkla tetiğe bastım.
Yandık.
Şimdi beni iyi dinleyin. Gidin o Selim denen hergeleye söyleyin. yirmi dört saat içinde bu mahalleyi terk etmezse yaşamam o hergeleyi! He? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi, söyle.
Üzülmezsen biz söyleriz be Halim.
Sen merak etme abim.
Cevabını bekliyorum. O kadar.
Koşun haber verin, gitsin şu eşek herif de kafamızı dinleyelim ya.
Gülünce gözlerinin içi gülüyor. Kendimi senden
Haşim be! Seviyorum lan! Kim aşkıma mani olacakmış benim? Kim olacakmış bakayım ha? Sen mi olacaksın lan? Cevap bakayım sen ha! Aşığım ulan! Kim aşkıma mani olabilirmiş ulan? Kim olabilir ha?
Neşeniz bol olsun.
Hayrola? Siz buraya gelir miydiniz ya?
Ne o, bir bokluk var?
Var ya, hem de ne bokluk! Halim geldi kahveye. Selim yirmi dört saat içinde bu mahallede gidecek dedi.
Ben mi gidecektim?
Öyle söyledi Halim. Gitmezse vururum dedi. Katil olurum dedi.
Boş versene sen! Kim vuruyor?
Vurur namussuzum.
Git oğlum, Allah aşkına git. Kan çıkacak yoksa.
Gitmem! Sıkıysa vursun! Gitmiyorum!
Aa, deli olma be Selim!
Gitmiyorum!
Cevap bekliyor bizden.
Gitmiyorum dedim!
Böyle mi söyleyelim yani?
İyi be!
Gideriz.
Oh be, kurtulduk! Ah!